Çoklu doğru dediğimiz olay aslında çizgi uzunluğunun tamamını hesaplayıp veriyor. Yani buradan nokta rastgele seçelim. Geldik, geldik, geldik. Sağ klik yaptığımızda bu çizginin toplam uzunluğunun 110 metre olduğunu gösteriyor. Bir tane daha çizelim. Şimdi birazdan bir şey daha göstereceğim size onun için. Şunu da şöyle yapalım. Bu da 6 numaramız. Onun yanında şunları göstereyim. Yumuşak bir spiral şeklinde yapıyor. Bu da ona benzer bir şey. Çok aşırı kullanılan bir durum değil açıkçası. Görmüş olun diye söylüyorum. Ayrıca çizgi çiz dediğimizde şunu söyleyeyim de, eğer zaten nokta seçim aracı 8.5'teki versiyon için söylüyorum. Nokta seçim aracı geliyor. Eğer ki bunlar aktifse, yani açıksa ekranda seçmez. Yani bir nokta seçmemizi söyler. O yüzden ilk aşamada şunları aktif yapmayın. Pasif halde dursun. Yani seçili olmasın. Şimdi buradaki çoklu doğruyu birleştir dediği olay, az önce iki tane çizgi çizdik ya. Şöyle doğru çizdik. Bu birinci doğrumuz, bir numaralı doğrumuz şuraya kadar geliyor. Obje özelliklerinden sorduğumuzda. 2 numaralı doğrumuz şuraya kadar geliyor. Biz bu ikisini nasıl birleştiriyoruz? Şöyle gelip çoklu doğruyu birleştir dediğimizde bunları koru demeyelim. Şu ikisini üst üste ekledi ve yeni bir numaraya ekledi. Toplam uzunluğunu tespit etmiş oldu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.